Sevgili arkadaşlar, su yalıtım sorunu için geldik. Yukarıdaki iki daire, bitişik iki daire yukarıdan çatıdan su indiğini söylediler teraslarından. Bakacağız bakalım nereden su inmiş. Beraber test edelim ve tedaviye başlayalım. Çoğu zaman aksi bir yönden su giriyor. Bu da ev sahiplerini şaşırtıyor. Bir bakalım bakalım. Tavan durumu bu. Yukarıdan su inmiş. üç beş yerden. Tam üstünde teras e, var. on metrekare yaklaşık. Seramik kaplı. E, bir bakalım bakalım nereden su kaçıyor. Arkadaşlar e, terasımız burası. E, buranın tam altından e, odaya su indiği anlaşılıyordu. Ama e, ben bir gün önce ev sahibine e, tembihledim. Buraya dedim bir iki parmak su doldur. Gideri kapat. Buradan mı kaçıyor bir analiz edelim. E, ev sahibi sağ olsun yaptı. Birkaç saat suyu bekletmiş, göllendirmiş burada. Aşağıya su inmediğini gördük. Dolayısıyla buradan su inmediğini anladık. Şimdi başka yerlere yöneleceğiz. Nereden su kaçabilir? Bunları anlamak lazım. E, balkonun iki tarafı şıngıl çatı. Şu şekilde e, şıngıl çatıyla e, donatılmış. Altları gene bunun mutfak, oda. E, yerin bir kısmı odaya bakarken bir kısmı da şıngıl çatının altında. Şöyle bir arkadaşlar analiz edeceğiz. Bu tür durumlarda suyun nereden kaçabildiğini anlamamız lazım. Zemin sağlam, su kaçmıyor. O zaman bakacağız buralara. Şöyle bir kontrollerimizi yapacağız. Nereden su kaçabilir? Kontrol edeceğiz. Önce şu mermere bakalım bir. Mermer oynuyor. Tamam. Sen ben dolayı.
Peki.
Arkadaşlar mermer yerine oynuyor.
Ver ver.
Mermerin bir anlamı yok. Mermeri bir kaldıralım.
Boşalt.
Gördüğünüz mermer altı boş. Mermeri bir kıyıya koyalım. Gelelim şuraya. Mermerin altında şıngıl çatının kıyıdan açtığı gözüküyor. Komple açık. Buradan gelen suyun buraya altına girdiği belli. Bazı noktalar çatlama yapmış. Şıngıl çatının bazı noktaları çatlama yapmış. Bazı yerlerde çivi delikleri var. Buraları arkadaşlar onaracağız. Buraya isonem'in polia ürünü var. File eşliğinde e, file eşliğinde bu polia ürünü buraya uygulayacağız. Ama öncesinde buraları tamir edeceğiz. Güzel buraları bir mantolama harcıyla file eşliğinde. Ben buraları böyle fileli hazırladım. File eşliğinde buraları onaracağız önce. Suyun girmesini engelleyeceğiz. Mermerimizi sabitleyeceğiz, yapıştıracağız. Mermerimizin altına su girmemesini sağlayacağız. En son su yalıtım uygulamasıyla çalışmamıza son vereceğiz. İnşallah ev sahibi kışın rahat edecek.
Gözümü bir şey var.
Dediğin gibi bak buradan da hep boş dediğin gibi yani.
Boş altı.
Kesin buradan.
Şıngılımızın duvara yapışmasını engelleyici çapakları söktük, beton kalıplarını söktük. Şimdi harcımızla beraber file eşliğinde şıngılımızı duvara sabitleyeceğiz. Arasından su girmesini engelleyeceğiz. Bu mermerlerden arkadaşlar süzülen sular şöyle aralardan aşağı inmesine, buradan da evin içine girmesine sebep olabilir. Hiç ummadığınız bir yer. Aynı şekilde komşuda da sorun var. Orayı da aynı şekilde onaracağız. Suyumu hazırladım. İçine lateksimi katıyorum. Biliyorsunuz her zaman benim joker ürünüm lateks. Yarım kilo lateks attım. Lateksle mantolama sıvı yapıştırıcısı kullanacağım. İkisinin karışımından güzel e, el, el, elyaflıdır bu malzeme. İkisinin karışımından bir harç hazırlayıp duvarımızı tatbik edeceğiz. Hem kıyı tamirini yapacağız, hem e, filemizi kapatarak örteceğiz ve üzerine mermerimizi koyarak sabitleyeceğiz. Sonra su yalıtımına başlayacağız. Harçlara, aralara mantolama harcımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi sabitliyoruz. Üzerine filemizi gömüp harç arkadaşlar güzel sakız gibi bir harçtır. Bu malzemeyi tutar. Böyle malzememizi topluyoruz. Üzerine de koyacağız. Filemizi bağlayacağız. Harcımızı koyduk. Şimdi file işlemine başlıyoruz. Filelerimi ben şöyle hazırladım. Yaklaşık yirmi santim ebatında. Hem şıngıla hem zemine binecek şekilde arkadaşlar. Filemi gömüyorum. Bir de açmasının önüne geçeceğiz. Üzerine de tekrar malzememizi koyup harcımızı yapıştıracağız. Biliyorsunuz buradan bir daha açma imkanı yok. Üzerine bir de su yalıtım malzemesi de gelecek. Isonem polia ile de sabitleyeceğiz. Evet.
Mermerimizin alt onarımını bitirdik. Altına harç koyarak kalekim türü veyahut da mantolama yapıştırma harcı veyahut da sıvası koydum ben gene. Mermerimi sabitledim. Kaymaması için taşlarımı besledim. Kuruyunca altına su girmeyecektir. Alt onarımlarını yapacağız. Hiçbirine arkadaşlar mermerin altına su sarmamalı. Bu mermerler çoğu zaman yanlış yapılıyor veyahut da harçla veya boyayla arkadaşlar şu altları kapatılıyor. Şu altlarda damlalık olması lazım. Şöyle bir kanal olması lazım. Buna damlalık diyoruz biz. Buradan gelen suyun duvara sarmaması gerekiyor. Mermerciler bunu atlıyorlar. Veyahut da biz böyle işte boyarken, sıvarken bir şekilde altlar kapanıyor, bilemiyorum. Burada kanal yok. Mermerci kanalsız yapmış bunu. Normalde şu altta bir kanal olması lazım. Buradan gelen suyun duvara gelmemesi lazım. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar buradan gelen su duvarın içine giriyor. Duvarın içinden, tuğlaların içinden aşağı kata kadar inebiliyor. Siz seramik yüzeyde sorun ararken sorun buralarda olabiliyor. Aynı şekilde diğer tarafta da kapattım. Shingle'la duvarın birleş nokta açık şekilde oradan buradan gelen su duvarın içine sarabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Benden önce bir takım ustalar gelmiş. Altlara işte böyle yapışkanlı bantlar yapıştırmaya çalışmışlar ama bunlar da zaten yumuşak açmış sıcağın etkisiyle. Bunlar da gene bütün bazlı malzemeler. Usta çivi çakmış ama shingle'ın altından çakmış çiviyi. Bir rüzgar çıksa bu shingle'lar uçar gider. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Farklı videolarla karşınızda olmaya devam ediyorum. Burada böyle bir sorun tespit ettim. Aynı bitişik iki daire, ikisinde de sorun var. Seramik zeminlerinde sorun bulamadım. Yan dairenin biraz seramiklerinde, derz boşluklarında sorun var. Onları tamir edeceğim. Ama kıyılardan da çokça su aldığını tespitledim. Çünkü tam şu duvarın arasında bölme duvar var. İki duvar, daireyi bölen duvar var. İki tarafında aynı şekilde sağına ve soluna su inmiş tavanlarından. Buralardan olduğunu düşünüyorum. Altın tamirini yaptık. Boş bırakmadık. En sonunda polimerle arkadaşlar yalıtımını sağladık. Ayrıntılarında. Buradan su gelecek yer kalmadı.
Kabak yani ne?
Su yalıtım filemizi gerdik. Problemli noktadan aşağı kadar. Üzerine birkaç şimdi sürdük. Kurumasına bir takip. Bir gün sonra ikinci ve üçüncü katları yapacağız. Yüzeyi doyurup bir de artık kasırga çıksa uçmayacak duruma geçti. Hem komşunun köşelerini yaptık hem buranın sıkıntısını giderdik. Akşam oldu, bir sonraki gün devam. İkinci gündeyiz. Birinci günkü çalışmamız kurumuş. Şimdi üzerine artık doyurarak gideceğiz. Suyun kaçacağı bir yer bırakmadık arkadaşlar. Arkadaşlar çatının o bölümünü yaparken yukarı çıktım. Şurada bir yarılma olduğunu gördüm. Şıngıllarda bir şekilde yarılma olmuş burada. Tam bu güvercin kısmının olduğu yerde yarılma olmuş. Orayı da derz bandıyla beraber polyamızı çektik. O yarılmayı o şekilde kapattım. Aynı yarılma diğer sırt bölümünün üzerinde de var. Orayı da tamir edeceğim. Ondan sonra su yalıtım çalışması bitmiş olacak inşallah.